Merhaba arkadaşlar. Yiğit'i göstereyim mi size? Yiğit'e ne olduğunu göreceksiniz. Yiğit, sana ne oldu?
Ablam sinirlendi, hapse attı.
Kızdırdın mı ablanı?
Evet.
Yiğit, sen artık orada mı yaşayacaksın? Ha?
Hayır.
Cezan bitecek mi?
Evet.
Ne zaman acaba?
2 dakika dolduğunda.
2 dakika mı cezan? Sen orada neler yapıyorsun? Neler var içeride? Legoları var.
Kitap var, su var, oyuncak var, yemekler var.
Hı? Yemeklerin güzel mi?
Evet.
Bak bakayım tadını beğenecek misin? Yedin mi hiç? <laughs> Sen bence hep burada yaşa ya. Bu çok güzel olmuş burası.
Hayır, burası hapishane.
Sen artık hapishanede kal.
Hayır.
Niye?
Eve gitmek istiyor.
Eve mi gitmek istiyorsun? Sen çok mu kızdırdın ablanı?
Evet. Evet.
Bir daha kızdıracak mısın?
Evet.
<laughs> O zaman yine girersin.
<laughs>
<laughs> Bence kızdırma. Sen özür dile ki ablan seni affetsin, çıkarsın. Olur mu?
Arkadaşlar bakın.
Aa, bu nasıl hapishane ya? Legolar dışarı atılıyor. Sen nasıl hapishanedesin?
Şimdi delikler var.
Aa, bir dahakine o zaman abla bütün delikleri de kapatsın bence.
Ben delikleri açarım ki.
Eyvah eyvah. Bu çok yaramaz bir çocuk olmuş ya. Sen çok yaramaz olmuşsun. Allah.
Basket oldu.
Basket oldu evet. Yiğit, senin süren doldu mu yoksa daha var mı?
Dava.
2 dakika dolmadı mı?
Hayır.
İyi tamam o zaman sen yemeğini ye, kitabını oku. Kitabın çok güzelmiş. Çevir bakayım ne yazıyor kitabının üstünde.
Arkası böyle, önü böyle.
Ha, önü nasıl bakalım. Aa, Ruby.
Aynısı.
Ruby'yi mutlu eden ne? Acaba ne mutlu etti Ruby'yi? Tavşanlı kitap çok güzel. Sen hiç daha önce okudun mu bunu?
Yok.
Okumadın mı?
Evet.
Bence ben sana okudum sanki bunu. O zaman bu akşam okuyalım bunu.
Yok.
Arkadaşlar biz Yiğit'le vedalaşıyoruz. Yiğit'in cezası daha bitmemiş. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Like'ları da bekliyoruz. Yiğit bay bay yap bize.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.